Anne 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 anne.
Annem dur, sakin ol. Aa, çantayı attı. Çabuk al onu ortadan. Elif Sinem. Elif ne oldu?
Anne okuldan gelince Ecrin'i geldim, Ecrin de havuz partisi yapayım.
Ne oldu Elif?
Sen de gel dedi.
Kızım sesin gitti, bir sakin ol. Niye koştun böyle? Ne havuz partisi Elif? Önce şu çantanı al bakayım yerden. Öyle atılır mı? Çok ayıp yaptın. Gelince öyle eşyaların ortaya atılmaz. Kıyafetin de güzelce kirli sepetine.
Ödevlerim de var.
Ödevlerim var. O zaman hiçbir yere gitmiyorsun. Ödev yapıyorsun. Hadi Elif Sinem, hadi ödev başına.
Anne ödevlerim çok kolay zaten. İşaretleme sadece.
Hava çok kötü. Ay hava da güllük güneşlik ya. İyi tamam o zaman ödevlerini yapacağına söz ver. Söz ver ödevlerini yapacağına. Tam söz vermiyorsan hiçbir yere gitmiyorsun. Doğru odana, ödevlerinin başına.
Ve söz.
Evet. Söz mü? Kocaman bir söz göreyim. Söz ver.
Söz veriyorum.
Tamam o zaman git hazırlan, mayonu giy, öyle git partiye, yürü. Güzel bir şeyler giy ama, tamam mı?
<laughs>
Tamam hadi çantanı da götür, çantanı götür. Bak ya buraya da ev yapmış. Hadi.
Dursun ya.
O zaman gitmiyorsun hiçbir yere.
Tamam, evimin içinde yapacağım ödevimi.
Tamam ödevlerini de onun içinde yapacaksın. Söz, söz verdin, unutma. Git yürü, hemen kıyafetini giy de gel. Elif Sinem hadi çabuk, ödevin de var bir sürü. Ne zaman gideceksin parti? Elif yine tavşan kıyafetini giymiş ya. Yine muzurluk peşinde. Bak ya, bak o kuyruğunu keserim senin ha. Elif Sinem anneciğim mayon altında mı yoksa? Aç bakayım.
Hayır değil.
Altında değil mi mayon? Ya Elif sen ne yapıyorsun? Ciddi ciddi tavşan kostümü mü giydin ya? Kızım mayonu mu bulamadın? Gel yerini göstereyim o zaman.
Buldum buldum.
E bulduysan niye giymedin anneciğim? Bunu nereden buldun? Kaldırmıştım ben bu kostümleri.
Buldum işte.
Mayoyu ararken buldun değil mi? Ah yaramaz ah. Şu kulaklara neye bak ya? Şunun tatlılığına bak ya. Kaşları çıktı buradan. <laughs> Hadi bakayım küçük tavşan. Tamam zıplaya zıplaya odana.
Kurbağa geliyor.
Merdivenlerden yuvarlanma. Kızım bu kurbağa değil tavşan.
Kurbağa.
Hadi git hadi.
Kurbağa kurban var mı yok.
Tamam havuza böyle giriyoruz o zaman. Hadi havuza böyle giriyoruz.
Şaka yaptım.
Tamam mayonu giy de gel, bekliyorum çabuk. Elif Sinem. Anneciğim yine bir muzurluk peşinde ama dur bakalım nasıl gelecek. Elif gelir misin? Allah Allah. Elif Sinem bu ne hal ya? Yine bulmuş kostümleri, benimle uğraşıyor. Yok ya yok, senin partiye gitme falan. Ay ısırma. Senin partiye gitme gibi bir derdin yok. Sen en iyisi mi ne yap biliyor musun? Otur ödevini yap. Gir oraya. Tamam. Kızım çantanın üstüne oturdun. Vız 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 diyor. Bak güneş gitti ya. Ne zaman gideceksin partiye? <laughs> Makyaj yapan arıyı da ilk defa görüyoruz şu an. Getir bakayım, ver şu fırçam sende ne yapıyor? Bu fırçamı niye aldın sen? Hii, şuna bak, bir de makyaj köşesi yapmış kendine. Elif Sinem havuza gitmeyecek misin anneciğim?
Aa, yaptığına bak. Bak bak getir bu çiçek kokusu, bak nasıl da biliyor. Sana diyorum hadi kalk. Elif. Hadi anneciğim kalk mayonu giy.
Bu çiçek mi?
Mis gibi. <laughs> Elif, arılar çiçeklerin polenlerini yer. Çabuk anneciğim hadi. Hadi bakalım git mayonu giy de gel. Bak Ecrin küsecek sana geç kaldın diye. Vız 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 hadi güle güle vız vız hadi. Hadi gel, gelmişken bal da getirseydin bari, eli boş geliyor.
Getirdim.
Gider misin?
Getirdim de giderken arkadaşlarım istedi onları.
Bak ya bana getirmiyor da. Yürü git arı. Eşek arısı seni. Tamam tamam bal arısı hadi. Galiba odasında uyudu kaldı. Bir türlü gelemedi ya. Yüzmeye gideceğim dedi. Aa Elif mayon bu değil ki anneciğim ya. Bak şimdi de balık oldu. Deniz kızı oldu ya. <laughs> Elif seni suya atamam maalesef. Boşuna boğulmuş bozu yapma. Atamam seni suya. Çok güzel olmuşsun Elif. Aslında tam havuza göre olmuşsun anneciğim. Hadi kalk. Al işte susuzluktan bayıldı. Gideyim de bir bardak su getireyim de uyansın bari. Kafasından aşağı şöyle dökelim. Elif Sinem kalk hadi anneciğim ya. Bak ya balık kız oldu ya. Deniz kızı oldu. Deniz kızı. Hadi böyle git havuza o zaman, olur mu? Altında mayosunu giydin mi altına?
Hayır.
Giymedin mi? Sadece deniz kıyafetini mi giydin? Deniz kızını. İyi o zaman kalk. Kalk mayonu giy de git hadi Elif. Ay bu kız beni niye böyle yoruyor? Kızım kalksana, böyle yüzeceksen böyle yüz.
Balıklar alabilir miyim?
Ama böyle yüzemezsin kızım. Ayaklarını bağlı tuttuğu için bu yüzemezsin. Kalk. Olmaz bununla. Etek gibi çok da güzel oldu.
Çoraplı deniz kızı.
Çoraplı deniz kızı. Çorap mı var ayağında? Hii, İnanmıyorum sana Elif şaşkın. Çabuk mayonu giy de gel. Elif Sinem bu son şans.
Merhaba çocuğum.
Bak ya şimdi de bonus doktor olmuş ya.
Merhaba çocuğum. Seni iyileştireyim.
Kızım sen ne yapıyorsun? Şuna bak, peruk takmış bir de. Çıkar.
Anneye bak. Kendi röntgenim çekti.
<laughs> Elif Sinem.
Kemiklerim sapasağlam. Sadece şurada kırılmış.
Tamam kemiklerin sapasağlam da şu ne anneciğim? Peki şu ne?
Bak.
İçindeki bunlar ne? Bunlar sevimli hayaletler. Baksana şunları.
Ben onları kendim ekledim.
Kendine ekledin. Şuna bak. Kızım sen bunlarla gitmeyeceksin ki havuza. Niye mayonu giymedin Elif?
Birazcık oynayayım öyle.
Tamam Elif Sinem son şansını kaybettin. Yüzmeye falan gitmiyorsun. Üçe kadar sayacağım. Ya o kutunun içinden fırlarsın gidersin ya da hiç gidemezsin.
Say.
Bir. İki. Odadan çıkmış olacağım bak. Çıkamadın. Üç. Çıkamadın. Çıkamadın. Hayır gitmiyorsun, izin vermiyorum. İzin vermiyorum.
Geliyorum. Bayanımı giyip geliyorum.
Bak izin vermeyince gitti. Elif Sinem geç kalacaksın hadi. İşte bu. Elif Sinem bakayım. Hangi mayonu giydin görmem lazım Elif. Barbie'li bornozun da çok da... Aa, en sevdiğim renk. Hadi hazır mısın havuza?
Hazırım.
Hadi gidiyoruz. Kız beni ne uğraştırdın bir havuz partisi için Elif.
Hadi gidiyoruz Murat. Biz havuz partisine gidiyoruz.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Hadi gel. Elif, Aysun teyzesi bekliyor. Havuzu ısıtmışlar. Elif Sinem nerede diyorlar. Elif de bornozunu giydi. Bakalım orada müzik, dans, Sude ablan, Ecrin hepsi var. Hadi bakalım. Elif Sinem seni havuza atayım mı? Kışkırtma yapalım mı arkadaşlar Elif Sinem'e? Havuza atma kışkırtması ya da şey, Elif Sinem aklıma bir fikir geldi. Yarışma yapalım mı? Sandalyelere oturtayım sizi. So- sorular sorayım, iteyim havuza düşsün. Yapalım mı öyle bir video? Beğeni gelirse yapalım hadi. Murat nasıl fikir? Hadi bakalım. Gel. Yan villaya gidiyoruz arkadaşlar. Orada Aysun teyzesinin havuzu var Elif Sinem. Aysun teyzesi dedi ki Elif için hazırladım, ısıttım gelsin dedi. Geç bakalım. Elif Sinem suya giremiyor. Elif seni atacağım havuza, buraya gel. Böyle olmaz. Bak müziği de açtık, parti başladı. Havuza atlaman lazım. Elif Sinem geliyorum, atlayacağım. <laughs> Tamam tamam hadi. Elif gel buraya ya, gel şuradan. Gözlerini kapat, ben seni iteyim, sen havuza düş ya.
Hayır, bir daha.
Hadi bak. Elif Sinem ver elini.
Ay, anne.
Öyle alışma olmaz. Atla gitsin anneciğim.
Anne yok yapamıyorum.
Şimdi Elif Sinem suda olacak. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir, iki, üç. İşte bu. Sonunda havuza girdi Elif Sinem. Elif. Ben gidiyorum. Sen suda kaldın. Hoşça kal. Elif Sinem. Elif. Elif Sinem. Anneciğim. Ya. Hani gündüz şey gelmişti ya. Pelin Su ve Efekan.
Evet.
Sen evde yoktun. Ben de ayıp olmasın diye onları eve almıştım. Oynayın birazcık diye seni beklediler. Sen gelmeyince gittiler. Sonra ben mutfaktayken yukarıya çıkmışlardı bir ara. Senin odanı, abinin odasını ve benim odamı mahvetmişler ya.
Ne?
Ya şu an var ya o kadar haklısın ki sana ayıp kızım, ayıp, yapma etme bilmem ne diyerek hata etmişim. Bunlar büyük bir cezayı hak ediyor şu an.
Evet.
Ne yapsak acaba? Şimdi düşünüyorum. Onlar seni sabah çok beklediler değil mi? Ama gelmemiştin. Şimdi sen onlara diyeceksin ki mesaj atacaksın. Pelin Su ben eve geldim.
Anne daha yeni karşıma bir video çıktı. Birisini streç filme mumyalıyorlardı. Onları da mumyalayalım.
Çok geçtik. İşte burada kanepeleri paketlemem için getirtmiştim bunu Elif Sinem. Ay Elif harika fikir. Şimdi sen diyeceksin ki Pelin Su gündüz gelmişsin beni bulamamışsın gelebilirsin.
Alo Pelin, seni çok özledim arkadaşım. Gündüz gelmişsin, ben o zaman okuldaydım. Göremeden gitmişsin. Hadi siz Efekan'la bize gelin.
Elif Efekan'ı da mı çağırdın?
Ee, Efekan tamam. O gelmedi.
Tamam. Geliyorlar mı Elif Sinem?
Bir dakika anne. Evet Pelinsu tamam. Anne şey Efekan demiş ki Elif gelirse ben de gelirim.
Tamam o zaman Elif Sinem koş Efekan çağır, ben de Pelin Su'yu oyalayacağım tamam mı? Hadi anneciğim yürü git. O da çok kötü bir plan yaptık.
Ten minutes later.
Ah, işte Pelin Su gel. Bak ya yaramazlık yaptığına bak. Pelin Su. Gel bakalım Pelin Su.
Yaramazlığıma devam.
Gel bakayım sen. Gel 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 gel. Sen gündüz geldiğinde o odaları ne hale getirdin böyle?
Ben getirmedim ki. Kuzenim dedi ki gel birlikte yapalım dedi. Yok dedim yapma. Ayıp olur dedim. Ama o yaptı.
Sen mi ayıp olur dedin?
Evet. <laughs> Ben sadece abisinin odasını dağıttım.
Bak ya bak bak gülüşüne bak.
Ve Elif'in odasını dağıttım ve senin odanı dağıttım.
Yani senin de bu işte parmağın var. Hani biraz önce Efekan yapmıştı demiştin?
Efekan'la birlikte yaptık. O bana fikir verdi, birlikte dağıttık.
Evet Elif Sinem seni çağırdı.
Evet ya, şok oldum. Şok şok şok.
Evet Elif Sinem ilk defa seni çağırdı. Şimdi Elif Sinem e, Efekan'ı çağırmaya gitti. E-
Biliyor musun Elif jimnastikten ayrılmış, ben de ayrıldım.
<laughs> Ay öyle mi? İyi yapmışsın aman aman. Elif Sinem'in yaptığını yapmadan sakın durma tamam mı? Elif ne yapıyorsa sen de yap.
O telefonumu.
Hayır dur hayır hayır hayır. Karıştırma telefonunu. Hayır karıştırma.
Telefonunu karıştırıyor.
Ya verir misin Elif Sinem telefonunu, karıştırma lütfen.
Şifresini öğrendim ben.
Hii, eyvah eyvah Elif Sinem gelmeden benim bu kızı hemen paketlemem lazım. Mumyalamam lazım. Neyse Pelin Su gel bakayım şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Tamam telefonu sana vereceğim hatta komple senin olacak. Gel bakayım buraya.
Ne?
Gel gel gel. Şimdi burada bekle gözlerini kapat sana bir sürprizim var. Egemen bana yardım etmen lazım. Hemen Pelin Su'yu mumyalayacağız. Elif Sinem gelene kadar paketlememiz lazım. Şimdi ellerini de yanına koy.
Bak şimdi kıyafeti Elif'le aynı aldım. Bugün bunu giyecek.
Aa evet çok güzelmiş. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Tıp dediğimde sen kımıldamayacaksın tamam mı? Açma da gözlerini. Dur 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 kımıldamak yok. Hadi Egemen çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bak şimdi, şimdi senin kıyafetin çok güzel ya biz sana bir sürpriz yapacağız.
Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yok bir şey yok. Çok güzel bir şey yapacağız. Hadi bakalım çevir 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 Egemen çevir çevir çevir. Çevir çevir çevir. Hadi çevir çevir. Çevir çevir. Komple çevir çevir kapat. Aa bu kız uyuyakaldı. Şuna bak Egemen. Resmen gözlerini kapat dedim. Ayakta uyudu. Yaramaz bir kız bu kız ya. Yemin ediyorum ya. Şunun yaptığına bak. Neyse uyuduğu daha iyi oldu. Hem de onu sardığımızı fark etmiyor. Yalnız devrilmese iyi. Egemen yukarı kollarını sar. Kollarını kollarını kollarını. Komple kollarını sar Egemen. Sar sar sar. Başın mı döndü? Ay bu kız uykusunda gülüyor bir de ya. Neyse. Hadi. Hadi hadi hadi. Egemen fazla oynatma dur kımıldatma.
Başım.
Tamam dur. Başı döndü ya. Tamam yeter bu kadar.
Tamam dur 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 dur.
Yeter Egemen yeter.
Biraz daha.
Biraz daha değil yeter bu kadar yeter.
Azıcık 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 daha bekle bekle bekle.
Uyanacak uyanacak. Egemen uyanacak yeter. Hala uyuyor şaşkın. Aa, acaba böyle uyusa Efekan gelse onu da paketlesem mi? Yoksa bu kız onu uyandırırsa onu paketleyemeyiz. Tamam böyle uyusun. Hadi bakalım.
Ten minutes later.
Nerede kaldı bu Elif Sinem'le Efekan ya? Şu kız uyanmadan onu da böyle mumyalamamız lazım. Ay ayakta uyuyor resmen. Şuna bak çok değişik bir kız bu kız ya.
Bakalım Elif Sinem.
Ben geldim.
Efekan? Gel.
Burada bir top şey varmış, parti varmış.
Yok yok parti değil. Elif Sinem nerede?
Elif Sinem daha yeni gelirken çukura gittim, şöyle düşürdüm, kurtuldum oradan. Ben de rahat rahat burada odasını falan dağıtayım diye geldim.
Hii. Ya sen sabah geldiğinde zaten tüm odayı mahvetmişsin. Hala mı odayı dağıtacağım diyor.
Ne yapayım, bu sefer çantasını falan karıştırayım.
Ya sen niye yaramazlık yapıyorsun çocuğum? Gel bakayım, seni ben çağırttırdım. Gel bir oyun oynayacağız seninle, tamam mı?
Ne oyun oynayacağız?
Gel gel. Bak sen gel.
Çikolata var mı? Çikolata var mı?
Ve ben sana o oyunun sonunda çikolata vereceğim. Gel bakayım gel.
Tamam, oyuncak var mı?
Gel.
Oyuncak, oyuncak falan.
Oyuncak da var. Hepsini vereceğim.
Elif'in tabletini de kıracağım mı böyle?
Hayır ya, öyle şey mi olur? Saçmalama.
Tamam, tamam. Ne yapacağız şimdi?
Ay bunlar iki kuzen ne kadar yaramaz böyle ya. Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Hadi ne yapacağız?
Şöyle gel bak bak. Biz bir oyun oynuyoruz.
Geldim.
Bak Pelin Su da gözlerini kapattı.
Aa Pelinsu ne haldesin, çok komiksin. <laughs>
Ne oldu ya bana?
Gel gel. Seni de öyle komik yapalım mı?
Ne oldu?
Gel şuraya.
Yapalım hadi yapalım.
Ne oluyor ya?
Ay Pelin Su yandı, eyvah eyvah.
Bu ne?
Oyun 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 eyvah düştü.
Elif çok komiksin.
Kaldırın beni.
Oh iyi oldu böyle kaldı. Yok yok tamam bekle bir dakika.
Kaldırın.
Şimdi bak sana ne göstereceğim, oradan seyret tamam mı? Ay ne komik oldun sen böyle Pelin Su. Resmen mumyaladık Pelin Su'yu.
Ne yapıyorsunuz bana?
Ya bir şey yok, oyun oynuyoruz. Bak ya yine ağlamaya başladı. Bak şimdi bak seni şuraya oturtacağım, Efekan'ı seyret tamam mı?
Tamam ya ya ya.
Hadi bakalım. Ay şimdi de gülmeye başladı. Egemen yardım et, şunu kaldıralım. Şu mumyayı kaldıralım buradan. Kaldır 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 kaldır. <laughs> Şimdi koy onu oraya, oturtacaksın oğlum, oturt.
İçine üstüne çıkar.
Ha tamam.
Oturamaz baksana.
Tamam böyle dursun.
Ya yat yatacak böyle yan yatsın.
Tamam böyle dursun. Tamam Egemen elleme. Tamam Pelin Su burada dur. Pelin Su düşme sakın. Pelin Su. Tamam böyle dur şimdi bak Efekan'a da aynı oyunu yapacağız. Pelin Su çok komik görünüyorsun. Ya hiç sinirlenme boşuna. Bak şimdi çok eğleneceğiz. Efekan'a da aynısını yapacağız. Ay elimi ısıracaktı. Ne yapıyorsun şaşkın? Hadi Egemen şimdi sıra Efekan'da.
Pelinsu çok komik olmuşsun, çok komik olmuşsun.
Birazdan sen de böyle olacaksın.
Aa ne güzel ne güzel. İyi olmuş, iyi olmuş.
Egemen, Egemen. Bu şimdi gülüp duruyor arkasından bir anda.
Aa.
Hadi bakalım.
Pelinsu. Aa.
Çabuk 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 Egemen. Çabuk.
Ne yapıyorsunuz ya bana?
Heh.
Ne yapıyorsunuz?
Ee, bir şey yok bir şey yok.
Oyun oynuyoruz, oyun oyun.
Şimdi oyun oynuyoruz. Şimdi ellerini şöyle yanına koy.
Bak bana böyle mi yapacaksınız?
Asker ol. Yok asker ol şimdi sen. Hadi bakayım ellerini gö- Evet asker olacaksın.
Asker mi olacağım? Tamam.
Şimdi sen güzelce asker ol. Şimdi biz seni de böyle oyun yapacağız.
Tamam.
Şaka yapacağız sana da, tamam.
Acaba bana bir şeyler mi yapacaksınız siz?
Yok hiçbir şey yapmayacağız. Hadi bakalım Egemen. Ben tutuyorum.
Nasıl Elif Sinem yok.
Egemen çevir çevir çevir.
Elif Sinem yok. Nasıl bana bir şey yapamazlar.
Hadi hadi Egemen, hadi Egemen, hadi Egemen.
Ne yapıyorsunuz bana?
Hadi çevir Egemen. Ay bu kocaman çocuğu nasıl böyle biz mumyalayacağız ya? Ay Egemen bu kocaman çocuğa bu yetecek mi ya?
Egemen abi.
Beni bırakın. Beni bırakın. Bana bir şeyler yapıyorsunuz değil mi siz?
Egemen abi yüzünü de kapat.
Siz böyle bir şey yapıyorsunuz değil mi?
E- Egemen abi yüzünü de kapat.
Bak ya Pelin Su da eğleniyor. Tamam Egemen.
Egemen bana bir şeyler mi yapıyor?
Hayır hayır yüzünü kapatma.
Egemen abi yüzünü de kapat. Nefes alamasın.
Parmağını çek parmağını.
Çok...
Egemen bana bir şeyler yapıyorlar bunlar.
Dur dur dur.
Ben geldim.
Egemen abi.
Seni Egemen dışarıda yakalayacağım, döveceğim seni. Egemen bana bırak onu.
Hiçbir şey yapamazsın.
Dur dur.
Egemen.
Egemen devam et. Hiçbir şey yapamazsın.
Ayağını dur.
Egemen sen bir.
Ya dur, asker ol, asker ol. Şu ayaklarını kapat çabuk.
Asker oldum.
Aynen böyle ayaklarını kapat.
Beni kandırdın Zehra yenge. Evinin bahçesini bozacağım.
Evet.
O ağaçları falan hep sökeceğim.
Hii, eyvah eyvah.
Arabayı çizeceğim, boyayacağım arabanı.
Hii, arabam.
Egemen sen bitti. Ayakkabını çalacağım. O Nike ayakkabını çalacağım senin.
Egemen ne yaptık biz?
Egemen bana...
Neyse biz bunu, bu böyle ömür boyu dursun o zaman.
Ben de yapacağım, ben de. Zehra teyze, Zehra teyze.
Hayır tamam tamam bir şey yapmayacağım.
Zehra teyze ben de yapacağım. Elif'in oyuncaklarını kıracağım. Senin arabanı çizeceğim.
Hii.
Sonra Egemen'in odasını yine dağıtacağım.
Tamam yeter lan.
Bilgisayarını kıracağım.
Eyvah.
Sonra bahçedeki çiçekleri koparacağım.
Barış. Hii, eyvah eyvah.
Sonra Egemen abinin kıyafetlerini yırtacağım. Senin saçını başını yolacağım.
Aa, şunu yaptığına bak.
Kuyularını, makyajlarını kıracağım.
Çok ayıp. Yok tamam, siz böyle ömür boyu böyle mumyalanmış bir şekilde duracaksınız.
Açarım ki.
Böyle kalacaksınız. Hadi aç da göreyim. Açamazsın ki. Açamazsın. Açamazsın. Düşeceksin. Dur.
Beni ayağım kaldırın ya, Efekan'ın yanına gideceğim. Birbirimizden yardım alacağım.
O kendine de yardım edemez. Sana da yardım edemez. Egemen bunların kurtulması imkansız değil mi? Baksana şuna, ısırıyor, koparıyor. Ne yapacağız biz şimdi? Tut onu, tut tut tut.
Dişlerinle kurtar Pelinsu. Bizi kurtar da bunlara intikamımızı alalım.
Kurtulamazsınız. Bak bir sürü sardı Egemen abiniz.
Ben kaçayım. Ben kaçayım şuradan.
Kaçma. Aa bu gidiyor.
Şuradan kaçayım da dışarıya gideyim.
Kaçsan da kurtulamazsın. Dışarıya böyle çıksan da kurtulamazsın. Egemen abin seni kat kat sardı. Burada böyle bekliyorsun. Elif Sinem'in yerini söylüyorsun. Elif Sinem nerede?
Elif Sinem çukura attım. Oh canıma değsin. Ben gidiyorum işte. Kaçmam lazım, kaçamıyorum.
Ben de seni böyle paketle haline çukura atacağım. Anlaştık mı?
Hayır.
Egemen abi.
Pelinsu kurtar bizi. Dişlerinle yol hemen şunları. Çabuk bunlara intikamımızı alalım.
Ah.
Tamam Pelinsu, seni kurtaracağım ama Efekan'ı kurtarmamak şartıyla, söz mü?
Tamam kaldırın beni.
Çünkü o Elif Sinem'i çukura atmış. Gidip gideceksin, Elif Sinem'i kurtaracaksın, tamam mı?
Ayağa kaldırın.
Heh. Pelinsu kurtardım seni, tek şartım var. Efekan'a dokunmuyorsun. Gidiyorsun Elif Sinem'i bulup geliyorsun.
Tamam. Oh Efekan sen de burada kal. Sadece bir tane yardım yaptım. O da azıcık, görüşürüz.
Pelinsu beni kurtarmadan nereye gidiyorsun? Sana da yapacağım biliyorum. Oyuncaklarını kıracağım, odanı dağıtacağım. Bir kurtulayım şuradan, bir kurtulayım.
Aa, Efekan rahat dur. Böyle kaldın. Elif Sinem geldi, bekle burada. Ha, sonunda Elif Sinem mi? Ay umarım Pelinsu değildir. Elif Sinem. Anneciğim neredesin sen?
Beni çukura attı.
İyi misin? Yerinde bir şey var mı?
Yok anne. Sadece bir yerim kanadı orayı da Pelin, Pelin evine götürdü.
Neren kanadı anneciğim? Hii, hep buraların çizilmiş ya.
Pelin evine götürdü, şey yaptı, peçete falan verdi.
Anneciğim çok bitkin görünüyorsun. Bak.
Oo!
Bak gördün mü, Efekan'dan intikamını aldım. Böyle kaldı anneciğim, tamam mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Egemen, sen, ben bunu böylece bahçeye atacağız. Hadi bakalım. Egemen yardım et, koş. Hadi.
Pelinsu anne beni kurtarın.
Ay yine ağlamaya başladı.
Eee, eee, eee.
Egemen hemen bunu dışarıya atıyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Elif Sinem abin onu dışarı bahçeye atıyor. Kurtulduk çak.
Anne biliyor musun Efekan'ı bütün sitede arıyorlar.
Arasınlar anneciğim. Onu öyle bulurlar ne de olsa, boş ver.
Tamam.
Hadi gel gidelim yanlarına.
Eee ne olur beni bahçeye atma. Ne olsun. Atın atın dışarıya da kurtarsınlar beni. Sinirlenirden ya.
Atacağız zaten seni dışarı. Evimizde duracak halin yok ya. Egemen hadi at şunu dışarıya gitsin buradan.
Eee, anneme diyeceğim size, anneme diyeceğim bir gideyim de kurtulayım.
Git kime söylersen söyle, ben de annene söyleyeceğim evi mahvettiğini.
Eee.
Hadi Egemen, Elif götürün.
Anne anne anne. Efekan'ı dışarı attık.
Efekan dışarıya attık.
Kurtulduk mu?
Evet.
Çak beşlik.
Gel bak istersen.
Bakayım anneciğim.
Çöpe de attık.
Hani çöpe mi attın? Hani nerede?
Evet.
Nerede Efekan? Efekan. Hii, Elif Sinem bu Efekan'ın şey değil mi mumyası?
Evet.
Nerede? Nereye gitmiş? Aa kurtulmuş.
Ne ara kurt?
Elif kurtulmuş resmen. Ne çabuk kurtuldu ya. Yoksa siz makas falan mı verdiniz kurtul diye?
Evet.
Kızım niye böyle bir şey yaptın?
Anne kurtulduğunda evine gitsin. Bize ne ya?
Ay kıyamadı yine benim tatlı kızım. Gel tamam gel. Hadi gel onu da poşette çöpe atalım.
Ama ama o çıkıra atması var ya beni.
Evet onun intikamını ayrıca alırız. Gel bakalım.
Evet.